Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi sisli dağların arasına gizlenmiş, zamanın adeta durduğu esrarengiz bir köye götüreceğim. Burası haritalarda bile zor bulunan, sadece kulaktan kulağa fısıldanan efsanelerle yaşayan bir yer. Köyün adı Kıyıcak. Rivayete göre yüzyıllar önce büyük bir fırtınadan kaçan bir grup denizci buraya sığınmış ve bir daha asla geri dönmemiş. İşte o günden beri Kıyıcak, dış dünyadan kopuk, kendi sırlarıyla dolu bir hayat sürüyor. Köyün en dikkat çekici özelliği mimarisi. Evler sanki denizin dalgalarından ilham alınarak yapılmış gibi hepsi birbirine organik bir şekilde bağlı. Daracık taş sokaklarda yürürken sanki dev bir deniz kabuğunun içinde geziniyormuş gibi hissediyorsunuz. Evlerin pencereleri hep denize bakar ama kapıları asla birbirine doğrudan açılmaz. Köylüler bunun hem komşuluk mahremiyetini korumak hem de rüzgarın uğultusunu kesmek için olduğunu söylüyor. Bir de her evin kapısında aileye özgü el oyması bir sembol bulunur. Bu semboller o ailenin kökenini, mesleğini ve hikayesini anlatır. Kıyıcak halkı geçimini balıkçılık ve el sanatlarıyla sağlıyor. Ancak onların balıkçılık yöntemleri de oldukça farklı. Ayın evrelerine, yıldızların konumuna ve hatta kuşların uçuş yönüne bakarak ava çıkıyorlar. Dedelerinden öğrendikleri bu kadim bilgileri nesilden nesile aktarıyorlar. Kadınlar ise denizin kıyıya vurduğu renkli taşlardan ve kabuklardan inanılmaz güzellikte takılar ve süs eşyaları yapıyorlar. Bu eşyaları sadece özel günlerde takas usulüyle birbirleriyle paylaşıyorlar. Para bu köyde neredeyse hiç kullanılmıyor. Köyün tam ortasında yaşını kimsenin bilmediği dev bir zeytin ağacı var. Köylüler bu ağaca anıt ağaç diyor ve ona büyük saygı duyuyorlar. Tüm önemli kararlar, düğünler, kutlamalar bu ağacın altında yapılıyor. İnanışa göre ağacın kökleri köyün en yaşlı kurucusunun kalbine kadar uzanıyormuş ve bu yüzden köyü her türlü kötülükten koruyormuş. Geceleri ağacın dallarına küçük fenerler asıyorlar ve ortaya çıkan manzara gerçekten masalsı bir atmosfer yaratıyor. Peki Kıyıcak'ın en büyük sırrı ne? Köylüler her dolunayda köyün hemen dışındaki gizli bir koya gidip bir ritüel gerçekleştiriyorlar. Bu ritüelde denize adaklar sunup atalarını anıyorlar. Dışarıdan kimsenin katılmasına izin verilmeyen bu törenin köyün bereketini ve huzurunu sağladığına inanılıyor. Bazı gezginler bu töreni gizlice izlemeye çalıştıklarını ama her seferinde yollarını kaybettiklerini ya da yoğun bir sisin içinde kaldıklarını anlatıyorlar. Sanki köy, sırlarını korumak için doğayla işbirliği yapıyor. Kıyıcak, modern dünyanın hızından ve karmaşasından uzakta, kendi zaman diliminde yaşayan bir ütopya gibi. Belki de bu yüzden bu kadar gizemli ve çekici. Kim bilir, belki bir gün siz de yolunuzu kaybeder ve kendinizi bu esrarengiz köyün taş sokaklarında bulursunuz.
Bu gizemli hikayeyi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Kıyıcak gibi bildiğiniz başka gizemli yerler var mı? Benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.